Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Dünya Sağlık Örgütü'nün son zamanlarda yaptığı araştırmalara göre sağlıksız veya yetersiz beslenmenin dünyada her üç kişiden birini etkilediği, beş yaşından küçük çocukların dörtte birinin büyümesini engellediği açıklanmıştı. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne sunulan raporda iki bin otuz yılına kadar dünya nüfusunun üçte birinin obez ya da aşırı kilolu olabileceği uyarısında bulunulmuştu. Biz de bu bölümde dünyanın en kilolu kişilerinden bazılarını anlatacağız. İyi seyirler. Bu görüntüde beş yüz kilogram ağırlığındaki bir Mısırlı kadının kilo verme ameliyatı için Hindistan'ın Mumbai şehrinde bulunan Saife Hastanesi'ne getirilişini görüyorsunuz. Ancak belirtmek isterim, otuz altı yaşındaki Mısırlı Eman Ahmet isimli kadın doğumunda vücudunun şişmesine neden olan bir hastalıktan dolayı bu kadar kilolu. Carol Yager. Carol Ann Yager, dünyanın en ağır obezite sorununu yaşayan kadını olarak kayıtlara geçmiştir. Çocukluk yıllarında meydana gelen yeme bozukluğu sonrası kilo almaya başlamış, daha sonra huzurevine taşınan Yager'in kilo alma sorunları burada da devam etmiştir. Diyetisyenler tarafından bir takım test ve tedavilere tabi tutulmuş ancak uzun vadede verimli bir sonuç elde edilememiştir. Kilosunun yedi yüz yirmi yediye kadar ulaştığı söyleniyor. Jean Braver Minnah. bin dokuz yüz kırk bir doğumlu Minnah, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında tartıldığında tartı altı yüz otuz üç kiloyu gösteriyordu. Tedavi sürecinde üç yüz altmış kiloya kadar düştü. bin dokuz yüz seksen üç yılında da hayatını kaybetti. Halid bin Mohsen Şari. bin dokuz yüz doksan bir yılında Suudi Arabistan'da doğan genç adam hala hayatta ve durumu iyi. iki bin on üç yılında tartıya çıktığında ağırlığı altı yüz on kiloydu. İlerleyen zamanlarda Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'a taşındı ve orada tedavi olmaya başladı. altı ay içerisinde üç yüz on yedi kilo vermeyi başardı. Hala tedavi görüyor.
Manuel Iribe. Iribe bin dokuz yüz altmış beş yılında Meksika'nın Monterrey şehrinde doğdu. Kilosu nedeniyle her zaman medyanın ilgi odağı olmuştur. Düğününde yatağından çıkamadı. Doktorların çabası ile yüz seksen bir kilo vermeyi başardı. Kardiyovasküler komplikasyonlardan ve karaciğer problemlerinden dolayı Mayıs iki bin on dört yılında hayatını kaybetti. Robert Butler. Amerikalı Robert Butler bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğdu. beş yüz kırk dört kiloyu aşan ağırlığı yüzünden ev bakımına muhtaç olan adam, doktorların tedavi çağrılarına yanıt vermek yerine hala kilo almaya devam ediyor. Walter Hudson. Hudson bin dokuz yüz kırk dört yılında New York'ta doğdu. Hormonal bozukluktan dolayı aşırı kiloluydu. beş yüz kırk üç kiloya kadar çıktı ve bu sayede o dönemin en ağır insanı oldu. Evine gelen sağlık ekipleri onu ancak duvarı kırıp dışarı taşıyabiliyorlardı. Tedavi ile üç yüz yirmi altı kilo vermeyi başardı. bin dokuz yüz doksan bir yılında kalp krizinden dolayı hayatını kaybetmiştir. Francis John Lang. bin dokuz yüz otuz dört doğumlu Lang normal bir çocukluk geçirdi. Hatta gençliğinde ülkesine asker olarak hizmet dahi etmiştir. Fakat rahatsızlığından dolayı bulaştığı reçetesiz ilaçlar yüzünden inanılmaz bir hızla kilo almaya başladı. Onun devasa vücudunu görmeye binlerce insan geliyordu. beş yüz otuz sekiz kiloya geldiğinde ilaçları bıraktı. Tedavi ile yüz yetmiş kiloya kadar düştü. Ve bu süreci seminerler vasıtasıyla aynı sorunları yaşamış diğer insanlara anlattı. Michael Hebranko. bin dokuz yüz elli üç Amerika doğumlu olan Hebranko kısa bir süre için dünyanın en ağır insanı olma rekorunu kırmıştı. Televizyon şovlarından dolayı tanınan Hebranko diyet ve fizik tedavi ile iki yüz kiloya kadar düşmüştür. Fakat kilosunu sabit tutamıyordu. Temmuz iki bin on üçte hayatını kaybetti. Patrick Deuel. Nebraska'da bir restoran işletmecisi olan Deuel, dört yüz seksen altı kilo ile o süreçte dünyanın en ağır insanı unvanını aldıktan sonra gastrit ameliyatında vücudundan alınan kitle sonrasında bir sene içerisinde en hızlı kilo kaybeden insan unvanını da alan kişi olmuştur. Robert Earl Hughes. dört Haziran bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu Hughes, yaşadığı zamanın en ağır insanıydı. altı yaşında doksan kiloya ulaşan Hughes'in hipofiz bezlerindeki bir bozukluğundan dolayı sürekli şişmanlıyordu. on Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz yılında da hayatını kaybetmiştir.
Videomuzu geçtiğimiz yıl Portekiz'de düzenlenen kilolu bayanlar sıra dışı moda gösterisiyle bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Cheats, they're manifested words.